Yeni videodan herkese selamlar. Ben Ayşenur Saygılı. Umarım herkes iyidir. Bugünkü videomuzun konusu diyet yapıyorum ama kilo veremiyorum. İşte moleküller çıkmış ama biz o moleküllere ulaşana kadar oho biz ne ara zayıflayacağız diyorsanız eğer, hiç kan tahlili yaptırdınız mı? Şunu duyar gibiyim. Ya en son 2 sene mi oldu falan derseniz bu videodan sonra koşarak hastaneye gideceğinize adım kadar eminim. Evet, insanlar neden zayıflayamıyor? İşte bunun sebebi ya işte Ayşenur bizim genetiğimizde kiloluk var. Var, okey, lafım yok. Genetik, kilo. Kilo, genetik. Ona hiç lafım yok. Ama insanlar genetiğin içerisindeki bu eksiklikleri hiç tamamlamayı düşündü mü? İşte ona bakacağız. Araştırmalarım için buraya bakıyorum. Çünkü size aktarmam gereken bazı bilgiler var ve yanlış şeyler vermek istemiyorum. Şimdi hastaneye gittiniz ve kan tahlili veriyorsunuz ve kan tahlilinizde sizin özellikle yaşamınızı normal bir şekilde idame ettirebilmeniz için belirli değerleriniz olması gerekiyor. Ve bu değerlerin ilk başına şunu gelelim. Demir. Demir herkeste düşük. Çünkü bizim demirimizde, demir molekülü DNA'mızda mutasyon vardır ki düşük. Peki bunu biz nasıl yapabiliriz? Şimdi demir döküm tava kullanan insanların demir oradan ihtiyacı aldığı için demirlerin yükseldiği ortaya çıktı ki demir döküm tavaları oldukça güzel. Keşke biri de sponsor olsa da ben de desem ki ah ne güzel bize de sponsor olan oldu. Demir seviyeniz 50 ile 100 arasında olması gerekiyor. Bakın bu videodaki izleyenlerin hepsinin gerçekten demiri 12'den aşağıdır. Bakın buna adım kadar eminim. Ben Ayşenur demir verdim ama ferritinim yüksek çıktı. Demirin düşük çıkıp ferritinin yüksek çıkmasının sebebi ne olabilir? Belki sen o an bakteriyel bir enfeksiyon geçiriyorsun ve bakteri senin kanda bulunan demirini parçaladı ve bu da sana yabancı bir materyal olarak kanda yüksek gösterdi. Bunu nereden bileceğiz? İşte bu yüzden de demir değerine bakıp demir eksikliğini tedavi etmeye çalışacağız. Bu yüzden de doktorlarımızın yazdığı demir ilaçlarına ya da güvendiğiniz eczanecilerden demir ilaçları almayı eksik etmeyin. Demiriniz 50 ile 100 arasında olmalı. Okey, bunu cebe koyuyoruz. Göbek yağlanmanız var. 3 aylık hormon diye 3 aylık insülin hormon olarak HbA1c hormonunuza baktırdınız mı hiç? Glukozuma bakıyorlar. Açlık normal düzeyin altında. 3 aylığa baktırdınız mı? 3 aylıkta maksimum 5,5 olmak zorunda. Ama bazı uzmanlara göre de bu değerin 3'ten yukarısı olması da oldukça sıkıntılı. Benimki 6'ya yakın. Akademik hayat gerçekten stres arkadaşlar. İşte bu değerin yüksek olması sizin kilo verilişinizi oldukça yavaşlatmakta. Bu değerin bu kadar yüksek olması vücudunuzda insülin direnci ortaya çıkarıyor. Ve insülini bırakmak istemeyen vücudunuz size kilo vermenizi oldukça zorlaştırıyor. Bu hormonu da dikkate alın. TSH, tiroid uyarıcı hormon.
Tiroidler. Ben göstermiyorum ama şuraya resim koyarım. 2,5'un altında olması gerekiyor. Hani bu tuz dengesi, hani belki bilirsiniz işte. Çok tuzlu yemeyin falan. İşte tiroid. Bu tiroidin 2,5'tan yukarısı olması ve az olması guatr ya da başka metabolik hastalıklara sebep olduğunu siz de biliyorsunuz. Sıradaki vitaminimiz B12. B12 gerçekten çok önemli. Çünkü beyin gelişiminden tutun, bütün hücrelerdeki o mekanizmayı düzenlemede faydalı olan <laughs> ve gerçekten bağırsaktaki emilimden tutun, mideniz, vücudunuzun her yerinin faydalı olan bir vitamin. B12'nin değeri 500 ile 800 arasında olmalı. Ama hangimizde bu kadar? 100 çıktığına dua etmek gerekiyor. Ondan sonra ay neden halsizim? Ay neden benim başım ağrıyor? Uyandığımda hiç hayatı mutlu göremiyorum. Tabii göremezsin. Hücren ne yapsın? 800 istiyor, sen vermişsin 100. O ne desin? Ay anca bu kadar. B12 birçok metabolizma ile alakalı. Karaciğerinizden tutun bütün organlarınızdan bahsediyorum. Siz doktora gidiyorsunuz, B12 ilacı kullanıyorsunuz ama o B12 ilacını kullanmanız bir müddet sonra size fayda vermiyor. İşte bizim bu B12'de oluşan genlerimizdeki mutasyon B12 emilimini azaltıyor. Tutamıyor hücreleriniz. Bu yüzden de sizin böyle büyük bir metabolizm, büyük bir B12 molekülü vermek yerine bunu parçalanmış vermeniz gerekiyor. Bunu parçalayamıyorum ama B12'yi metilkobalamin formunda kullanmanız lazım. Aa, bu ne ya? B12'nin iki formu var. Bir siyanokobalamin, bir metilkobalamin. Siyano çok biriktikçe karaciğerde özellikle hastalıklara sebep olabiliyor. Siyanodan aklınıza gelin. Metilkobalamin de parçalanmış daha küçük molekül olduğu için hücrelere girişi ve bir an önce işleve geçişi daha kolay oluyor. Metilkobalamin formunda ve dil altı formunda kullanmanız lazım. Hızlı emilimi ve hızlı işlevi için. Unutmayın, B12 çok önemli. Bunun için de ne diyorum? Eczanenize gidin. B12 metilkobalamin dil altı. Sprey formu da var, ilaç formu da var ama bir dil altı. Neden midekini önermiyorsun derseniz, mide asitleri bazı formları yok edebiliyor. Bu da bağırsağa geçemediği için ne bağırsağınız temizlenebiliyor ne de iyi bir emilim almış oluyorsunuz. O yüzden metilkobalamin formunu unutmayın. Bir sonraki vitaminimiz D3. D3, D vitamini. Ama D3'ü tek başınıza kullanamazsınız. D3 K2 formunda kullanmanız gerekiyor. Yani D vitamini hücrelerin içerisine K vitaminiyle olduğunda girer. İki yakın arkadaş gibi düşünün. Tanımadığı sürece hücrelere giremiyor ya da girse bile çekingen giriyor. K2 olduğu zaman kendini daha güvende hissediyor ve emilimi daha iyi olduğu için sizin D vitamini almanızda da kolaylıklar sağlıyor.
İşte hani Allah bizi çok şükür kapalıyız elhamdülillah. Bazıları diyor ki işte ya siz kapalı olduğunuz için siz D vitamini alamıyorsunuz güneşten. Hayır, Allah öyle bir mekanizma yaratmış ki sübhanallah. Parmağımızın ucundan bile, çünkü burada da hücrelerimiz var. Burada da ultraviyoler giriyor. Alabiliyoruz. Hücrelerimiz her yerde var. İşte D3K2 formunda olmanız gerekiyor. Peki bu değer kaç olmalı? D3K2 formunda olmalı. Peki bu değer kaç olmalı? 50 ile 100 arasında olmalı ve çoğunuzun da 20'den aşağısını görüyorum. Lütfen hastaneye giderek vitamin tahlili yapıp sonrasında bana mesaj atabilirsiniz. Ayşenur istediğin hani hangisini kullanalım falan derseniz ben de size anlatırım tabii ki. Bir de güzel bir şey daha söyleyeceğim ama onu bir sonraki videoda. Ne diyoruz o zaman? Vitaminlerinize yani kan değerlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu saydıklarımın eksikliği kansere ve bazı hastalıklara yol açabilir. Siz kendinizi sever, sayar, değer verirseniz vücudunuz da size o şekilde tepki verir. Ve bu vitaminleri kullanın. Bu şekilde değerlerinizi yüksek tutun. Ne halsizliğiniz kalır ne dıştan gelen antijenlere karşı hastalık yakalayabilirsiniz. Bazı istisnalar hariç tabii ki canım. Yani siz de gidip de soğuk bir havada çok soğuk buz yerseniz enfeksiyon olursunuz. Örnek veriyorum. Bunlarla beraber bunları güzel tutarsanız eğer, yani seviyelerinde tutarsanız diyet yaptığınızda vücudunuzda çok daha rahat kilo verdiğinizi göreceksiniz. Ama unutmayın, bu saydıklarım oldukça önemli. Ne diyorum? Sağlıcakla kalın. Sağlıcaklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın, tamam mı?